Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Yılın Özel Haber Programı ödülü var sırada. Ödülünü almak üzere sahneye Ajanda Programı adına program sunucusu Sayın Benan Kepsutlu'yu davet ediyoruz. Ve ödülünü kendisine takdim etmek üzere RatelMedya kurucu ortağı Hakan Başak ve Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer bir kez daha sahneye geliyor.
Ben sana dedim burada kalayım diye işte. Beraber yürüyelim. Mikrofonunuz efendim. Veysel Beyler ve Hakan Çeki Beyler hoş geldiler. Sayın Başak.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun, siz dinliyoruz.
Efendim merhaba, iyi akşamlar, iyi geceler. Bu keyifli akşamda her birinize ben de iyi eğlenceler diliyorum. Bu güzel ödül için e, yılın en özel haber programı ödülünü ajandaya veren herkese hem kendim adına hem de ajanda ekibi adına teşekkür ediyorum. Ajanda on dört yıldır ekranlarda, son iki yıldır da Haber Global ailesinde Küresel Gazeteciler Konseyi'nin katkılarıyla hem Türkiye'den hem de dünyanın farklı bölgelerinden dokunduğumuz, yaşadığımız olayları, haberleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Çalışıyorum sevgili Tansel Can'la beraber. Bu son, e, bu arada Küresel Gazeteciler Konseyi'nden Sayın Genel Başkanımız Mehmet Ali Dim de burada bizimle beraber. E, son iki yıldır da konsey olarak da desteklerini esirgemediler. Son bir buçuk iki yılda yine neredeyse gitmediğimiz, konuşulan hiçbir yer kalmadı. Afganistan'dan Irak'a, Suriye'den Pakistan'a, Gürcistan'a, dünyanın farklı yerlerine, Ukrayna'ya. Bundan sonrasında Eylül'den itibaren yine yeni yayın döneminde sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Çünkü ben sahada kendisi hazırladığı haberi yine stüdyoda bizzat kendisi sunan bir ekolden geldim. Ekip arkadaşlarımla beraber aynı heyecanı, ilk günkü heyecanla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bu bir buçuk yılda yedinci ödülümüz. Ee, çok çok teşekkürler bu ödülü bizi layık gören herkese, sizlere de.
Benan Kepsutlu daha nice ödüllere efendim, başarılı haberciye Veysel Bey ve Hakan Beyler teslim etti ödüllerini.
Tebrik ediyoruz.
Evet, buyurun. Ben sizin yerinizde olsam fazla yaklaşmam fotoğrafa. Çok uzunlar. Mesafeli olalım, mesafeli olalım. Ben eğileyim hatta. Zaten eğilmiştim demek için. Evet. Efendim, habercilere dünyanın her yerinde, her coğrafyada, her mevsim şartlarında aynı güzellikle çalışanlara her zaman olmasa da güzel haberler dileriz.
Tebrik ediyoruz. İnşallah.